Evet, şimdi basit bir alan özelliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Diyor ki bu, bu özellik bir dik üçgende hipotenüse ait olan yükseklik, e, ki bunun dik olduğunu da şuraya belirtelim. Hipotenüse ait olan yükseklikle hipotenüsün çarpımı diğer dik kenarların çarpımına eşittir. A çarpı H eşittir B çarpı C diye söylemiş. Şimdi biz bu üçgenimizin alanını, alan A B C'yi taban çarpı yükseklik bölü iki formülü kullanarak, ki bunun ispatını da e, vermiştik. Tabanı A, yüksekliği H seçip bunu başarabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Ya da tabanı B, yüksekliği C seçebilirsiniz. Yine bizi alana götürür. O da bir bölü iki çarpı B çarpı C olacak. Bu denklemde her iki taraftan bir bölü ikileri alırsanız A çarpı H eşittir B çarpı C olduğu kolayca görülmüş olur.